Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam sevgi derneğimize sohbetimiz olacaktır. Ufak bir sohbetimiz. Hatimden sonra bekliyoruz. Evet, her pazartesi kadınlara da sohbet vardır. Otobüsümüz kalkıyor. Evet, onu da ilan verelim. Allah'ın izniyle sevgi derneğimizde olacak. 500 Evler Gazi Osman Paşa Mahallesi. 1016 sokak, No 4. Evet. Sevgi derneğimizde sohbetlerimiz devam ediyor. İlim sofralarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu paylaşacağız. YouTube'da paylaşıyoruz. Haberiniz olsun. Bu akşam yatsı namazından sonra inşallah buluşalım. Evet. Allah'a emanet olun. Peşin söyleyeyim böyle. Evet, güzel bir lokantamızın içindeyiz. Arkadaşımız izin vermeden çekmiyoruz. Çünkü neden? YouTube'a çıkmasın diye. Yoksa bizi mahkemeye verir. Kaybederiz bu maçı. Evet. Yasak olduğu için çekmiyoruz. Sadece izin alındı yani. Burada bir şey yapalım. Arkamızda Türk bayrağımız var. Böyle güzel şekilde sohbetlere devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bu kadar yeter. Bu akşam buluşalım inşallah. Beni arayan Muharrem Zame'de bulur. 500 evlerde oturan. Telefon numaramı vereyim isterseniz size. Evet, 0534 477 37 61 numarayı arayabilirsiniz. Evet, tekrar ediyorum. 0534 77 63 561 numaramı arayabilirsiniz. Ulaşıp ben de sizlere yol gösteririm inşallah. Sohbetlere devam ediyoruz. Evet. Bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Arkamızdaki güzel Türk bayrağımızdan gönderiyoruz.